Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte birleşim hissesinin teknik analizini yapacağız. Son zamanlarda şirket tarafından gelen olumsuz haberlerle birlikte çok sert bir satış olduğunu gördük. Bu satışlar nerede durabilir? Neresi önemli bir destek ve alım bölgesi olarak karşımıza gelebilir? Ve bundan sonra destek ve direnç bölgeleri nerelerden geçiyor? Bunları birlikte yapacağımız teknik analizle birlikte anlamaya çalışacağız. Finansal okuryazarlığımızı daha yüksek seviyelere çıkaracağız. Arkadaşlar öncelikle bu yayınlar sizlerin talebi üzerine oluyor. Ben bu videoları yapıyorum. Bu videoları sizler izledikten sonra da YouTube detaylarına Coin Bulucu ekibi olarak bakıyoruz. Eğer video izlenmiş ve beğenilmişse, abone olunmuşsa ne yapıyoruz? Beğenildiğini düşündüğümüzden dolayı daha sık yapmaya çalışıyoruz. Ancak sizler bu videolara ilgi göstermezseniz, izleyip beğenmez ve abone de olmazsanız, hepimiz insanız, beğenmediğinizi düşündüğümden dolayı beğenilmeyen hisse senedinin teknik analizinde sürekli karşınıza getirmiyoruz. Bu yayınlar ücretsiz olarak yapılıyor. doksan bir binin üzerinde aboneye ulaşmamıza rağmen katıl dahil olmak üzere herhangi bir ücretli platformumuzun olmadığını, Telegram ya da WhatsApp grupları üzerinden herhangi bir üyelik oluşturulmadığını ve sadece küçük yatırımcıya ne biliyorsak nacizane bilgilerimizi paylaşmak için bu yayınları yaptığımızı hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlara da hatırlatmak isteyelim. O yüzden birleşim hissesinin daha detaylı teknik analizlerini veya daha sık analizlerini istiyorsak ne yapacağız? Lütfen videoyu izlemeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Şimdi birleşim hissesinde yatırım tavsiyesi olmadan şahsi görüşlerimizi açıklayalım ve teknik görüntülere bakalım. Bakın bu bölgede oluşan bir yükselen görüntü çizmemiz lazım. İki tane tepeyi alıyoruz. Piyasaya arz edildiği tarihteki tepe ile en son zirve noktalar olan kırk dört nokta seksen dört tepesini alıyorum. İki tane tepe ve bu noktadaki dip bölgeye yerleştirme ile birlikte iki tepe bir dip noktasını kendimize haftalık görüntülerde oluşturuyoruz. Bakın bu bölgede bir fake out yapıyor, içine giriyor. Retest'ten birlikte kanal üst bandına geliyor. Şimdi fiyatlar da sert düşüşten sonra bu bölgede durduğunu ve fiyatların yirmi iki T L'nin altında günlük kapanış yapmadıkça artık dip noktalarda olduğunu ve buralardan dönmesini beklediğimi şahsen söyleyebilirim. yirmi iki T L kırılmadıkça birleşim hissesinde yirmi iki T L dip noktası olarak önümüzdeki vadede karşımıza gelebilir arkadaşlar. Ve ne zaman yükseliş olabilir? Bakın bu bölgedeki yatay direnç bölgesi var. yirmi beş T L'nin üzerine fiyatlar atabilirse birleşim hissesinde güçlü duruş görüntüsü oluşacak ve ondan sonra yön yukarı yönlü olması beklenecek. Şu anda yirmi iki T L ile yirmi beş T L arasında hareket edebilecek bir birleşim görüyoruz. yirmi beş T L'lerin üzerinde fiyatlarda duruşun olmasını şahsen bekliyorum. Ayrıca düşen bir trend oluşuyor burada. Bakın bu düşen trende kadar fiyatların yükselmesi son derece normal karşılanmalı. Yani yirmi iki T L kırılmadıkça birleşim hissesindeki gelebilecek ilk hedef noktamız otuz üç T L civarından geçiyor. Bu bölge son derece önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza gelir. yirmi iki T L'nin altında kalırsa fiyatlarda başka bir şeyleri konuşmaya başlarız. Ama yirmi iki T L'nin üzerinde kaldığımız sürece bizim hedefimiz otuz üç otuz dört T L olarak görülmektedir. Bu bölge kırılmadıkça bu bölgeye kadar olan yükselişler düşüşün bir tepki hareketi olarak beklenir. Bu bölgenin üzerinde, yani otuz dört T L'nin üzerinde bir kapama olursa da birleşim hissesinde yeni bir hikaye, yeni bir yükseliş trendini konuşmaya başlarız. Ama şu anda yirmi iki T L'nin üzerinde fiyatlar kaldığı sürece bizim hedefimiz otuz üç otuz dört T L olarak görülür. Bu bölgeler yüksek riskli satış bölgeleri olarak karşımıza gelmesini şahsen beklerim. Bakın görüntüleri kaldırıyorum. Bir de ne var arkadaşlar? Yükselen tepe ve yükselen diplerle giden bir birleşim hissesi var. Birleşim hissesinde bir önceki dip noktamız bizim on dokuz nokta kırk birden geçiyor. Yani on dokuz nokta kırk birin altına gelmediği sürece düşen bir dip oluşmayacağından dolayı bunun önünde dönebilecek her senaryoda hala yükseliş trendi devam ediyor diyeceğiz. Bu bölgede olan düşüş hareketliliği sert yükselişin bir konsolidasyon hareketi diyeceğiz. Dolayısıyla on dokuz nokta kırk birin altına fiyatlar bir kuruş dahi gelse bir düşen dip oluşuyor. Bu durum oluşmazsa hala bir konsolidasyon süreci devam ediyor. Şirket tarafındaki olumlu olumsuz haberleri kendiniz kontrol edersiniz. Ben burada teknik görüntüleri açıklıyorum ve teknik görüntüler zaten genel itibariyle bize önden yönü gösteriyor. Bu düşüş normal bir düşüştür. Her ne kadar haber etkisiyle olsa da on dokuz nokta kırk birin altında bir fiyat görülmediği sürece hala birleşim hissesi yükseliş trendindedir. Sadece burada oluşan yükselişin bir konsolidasyon, bir korkutma, yatırımcıyı maldan dökme ve piyasa yapıcının üzerindeki, omuzundaki yükü azaltmasıyla birlikte sonrasında fiyatları daha yukarı çekme operasyonu olduğunu şahsen düşünüyorum. Görüntüler bu şekilde. Diyeceksiniz ki hocam bir de düşen trend çizelim biz buna. Burada bir düşen trendimiz var ama bir de bunu kanal görüntüsüyle çizelim dediğimiz noktada bakın bu bölgedeki zirve noktayı yine bu bölgedeki tepki noktayı alıyoruz. İki tane tepe, bir tane dip noktasını oluşturduğumuzda bakın fiyatlarda kanal orta bandının altında olduğumuzu, daha önce bakın kanal orta bandı önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyordu. Şimdi direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgede de önemli bir direnç bölgesi yirmi dört T L civarından geçiyor. yirmi üç nokta yetmiş beş olarak görülüyor arkadaşlar. Bu hafta itibariyle yirmi dört, önümüzdeki Hafta itibariyle yirmi üç nokta yetmiş beş. Görüntüler haftalık ve logaritmik olduğundan dolayı haftalık olarak sizlere bunları söylüyorum. yirmi dört T L'nin üzerine atarsa tekrardan kanal orta bandının üzerine atmış olacak. Sonrasında yukarı yönlü otuz üç T L'lere, kanal üst bandına kadar fiyatların gelmesini bekleyeceğiz. Eğer ki fiyatlarda yirmi dört T L'nin üzerine atamazsak, yirmi iki T L'nin de altında bir kapama olursa o zaman düşen dip görüntüsü oluşabilir ve fiyatlarda on altı T L'lere doğru bir gevşeme hareketi oluşabilir. Peki hocam senin böyle bir beklentin var mı? Benim böyle bir beklentim yok arkadaşlar. Birleşimde on dokuz nokta kırk birin altında bir kapanışın olmasını beklemiyorum. Bunun altında kapanış olmadığı sürece de düşen bir dip oluşmayacağından dolayı genel yönün konsolidasyon hareketi bittikten sonra yukarı yönlü dönmesini de şahsen bekliyorum. Bunlar benim şahsi düşüncelerim, şahsi beklentilerim. Eğer fiyatlarda on dokuz nokta kırk birin altında bir fiyat görülür ve düşen bir dip oluşursa yine bir tepki hareketi beklenir yirmi dört yirmi beşlere doğru ama sonrasında düşen dip şeklinde tekrardan düşmesi beklenir. Çünkü yükseliş senaryosu bozulmuş oluyor. Düşen bir dip oluşmuş oluyor. Şu andaki düşüşte bir düşen dibimiz yok. Sadece bir direnç bölgesinin altına gelmişiz ve burası karşımıza yirmi dört T L olarak çıkıyor. Bugün oluşan harekette de direnci test ediyoruz, kıramıyoruz. yirmi dördün üzerine atarsak biraz daha rahatlama olur ve otuz üç T L'nin yolculuğu açılmış olur arkadaşlar. Kısa vadede uçup kaçmamak lazım. Ancak önümüzdeki vadelerde piyasanın da iyi olması ihtimalinde otuz üç otuz dörtlere doğru birleşim hissesinin gitmesini şahsen bekliyorum. Şimdi teknik görüntüler bu şekilde. Her varyasyonda bunları sizlere anlattım. Lütfen sizler de çizip uygulamayı ve fikirlerinizi geliştirmeyi, beyin fırtınası yapmayı unutmayın. Açın TradingView'u, bu yayından sonra sizler de çizmeye çalışın. Bakın fiyatlar da Ichimoku bulutunun altındayız günlük vadede. Bu ne anlama geliyor? Düşüş trendinde olduğumuz anlamına geliyor. Tekrardan yükseliş trendine geçebilmemiz için aslında otuz bir buçukların üzerinde bir kapanış lazım diyor kısa vadede gelirse. Kısa vadede gelmediği sürece bakın bulutun eğrisi aşağı doğru geldiğinden dolayı ne zaman bu bulutun üst direnç bölgesi aşılırsa o zaman bir yükseliş trendi başlayacak. Kısa vadede oluşan yükselişlerde de fiyatların yirmi sekiz T L'ye kadar, hatta şurada yirmi yedi buçuk T L'ye kadar bir yükseliş potansiyelinin olduğunu bize söylüyor. Aşağıdaki desteğin ise yirmi iki nokta otuz sekizden geçtiğini, teknik analizde benzerlik gösterdiğini bize söylüyor. Ichimoku bulutlarımıza baktık. Bollinger bandlarımıza baktığımızda da Bollinger bandlarının alt bölgesine fiyatların geldiğini ve orta bandın test edilmeye çalıştığını görüyoruz. yirmi dört buçuklar bir test olarak karşımıza gelebilir. yirmi dört buçuğun üzerinde fiyatlar kalmadıkça da tekrardan kafayı aşağı doğru çevirebilir arkadaşlar. Yine yirmi T L'ler bizim destek noktamız olarak görülecek. yirmi dört buçuklar kırılırsa da diyor Yukarıda yirmi sekiz yirmi dokuzlara doğru, kanal üst bandına doğru yükseliş gelebilir diyor. Şu an için bir sıkıntı görmüyorum. Fiyatlarda dip bölgeye inme olmuş. yirmi iki T L aşağı yönlü kırılmadıkça bu bölgelerin ucuz olduğunu ve yönünü yukarı yönlü çevirmesini şahsen bekliyorum. yirmi iki T L'nin yakından izlenmesi lazım. yirmi iki T L kırılıyorsa da on dokuz nokta kırk birin altına gelmeden bir yerden dönmesi lazım ki yükseliş trendi bozulmasın. Aksi halde düşen bir dip oluşur. Evet, on dokuz kırk birin altına gelir geldi diyelim. on sekize geldi, on dokuza geldi. Buralardan illaki bir tepki yapacaktır. Ama bu bir tepki hareketi olarak kalır. Çünkü düşen bir dip olur. Daha önceki dibin altında bir dip görürsek düşen dip olacağından dolayı yirmi üç yirmi dörtlere belki yirmi beşlere bir tepki hareketi olsa da bu bir tepki hareketi olarak kalır ve tekrardan düşmesi beklenir. Buradaki en önemli yer birincisi yirmi iki T L, ikincisi ise on dokuz nokta kırk birin altında herhangi bir fiyatlamanın olmaması. Günlük kapanış olmasına gerek yok. Fiyatın onun altına gelmemesi lazım. O bölgelerden uzak durmak lazım. Şu an için tutunduğunu görüyoruz ve dönmesini de şahsen bekliyorum. Yayınlara olan ilginizden, teknik analizi öğrenmeye olan çabanızdan dolayı hepinizi tebrik ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bol kazançlar diliyorum.